Merhaba arkadaşlar. Biz Soma'ya geldik. Ee, geçen videoda bahsettim. Tavuklar var demiştim. Onlara bakmaya geldik. Bergama'dan ta Soma'ya. Biz de bağımlı olduk galiba, bilmiyorum. <laughs> Ee, iki tane cüce koşin, bir tane ispenç, bir tane de e, Brahma horoz aldık. Bakın şurada içeride kümesleri. Horoz gerçekten çok büyük. Maşallahı var. Brahma. Oo. Diğerleri de burada. Böyle değişik cins gördüm. <laughs> Dayanamıyoruz. <laughs> Aldık bakalım. <laughs> Soma, evet bakın. Bulunduğumuz yer yüksek bayağı bir. Arkadaşında tavukları var bir sürü. Bunları satmak istemiş. Biz de aldık bakalım, hayırlı olsun. <laughs> Çiftliğimize. <laughs>
Yeni üyeler.
Diğer ikisini gelirken verdik horozları. Kınık'ta bir arkadaş aldı onları da. Kerem, nereye geldik? Bay bay. Bay bay yap bir hadi.
Hadi bay bay.
Bay bay yap. Aferin oğluma. Evet, şimdi birazdan alıp evimize döneceğiz. Evet arkadaşlar, dün Kerem arabada uyuyup kaldı. O yüzden tavukları çekemedim. <laughs> Bakın horozumuzu. Bunu buraya koyduk. Buradaki beyazı öbür tarafa geçirdik. Bu yeni gelen İsveç. Şu an onları arayı bölüyoruz. Çünkü kavga etmişler. Ee, bakın İsveç'in
Birbirine girdi.
ibiği gitmiş. Küçük anlaşırlar dedik ama horozla birbirine girmişler. Gel buraya gel, çıkma gel. O yüzden onların arayı böleceğiz. Şöyle ortadan. O zaman e, birbirlerine alışıyorlarmış. İki tane yumurta vardı burada. İki tane yumurta aldık. Diğer horozu buraya geçirdik. Buraya tüneyi de yıkmışlar. Bu da düzelecek.
Çillim. Nerede diğerleri? Dışarı çıktılar. Oo. Gitmişler. Onları ben çevireyim. Horoza bakın ya. Acayip büyük. Bunun e, bir de dişisini bulabilirsek çok güzel olur. Bu da diğer çilli, yeni gelen çilli. Çok şekersiniz. Ateşimizi yaktık. Kahvaltımızı burada yapacağız. Yine klasik sucuk ekmek. Koyunlarımız orada otluyorlar. Oyna abisi, top oyna. Tamam at. At.
Ben yeni ispençleri yakalayıp sevdireyim mi?
At. At tamam, top oynamak istiyorsan anne.
At yere.
Buraya işte. İşte hadi içeri. Tabii daha yeri bilmiyor. Tipe bak ya. Allah'ım. Çok şekersin sen de. <laughs> Küçükler daha bir şeker oldu. <laughs> Evet, bizimkiler kahvaltı ediyor. Öğlen oldu gerçi de ilk önce hayvanları ayarlamak istedik. Şöyle bakalım. Bayağı zor oldu. Tavukları koymak zor oluyor. Evet, bakın. Bunları ortadan böldük. Telli. Bu ikisi burada. Diğer çilliler öbür tarafta. Böyle birbirlerine alışacaklar inşallah. Bunlar da burada.
Bunları kaçırdık. Daha doğrusu açtık mecbur içeri. Tüneyi yıkmışlar. Onu sabitlemek için. <laughs> Ama buradakileri koymak çok zor oluyor. Kuzularıma bakmadım. Ne yapıyorsunuz? Ha? Ne yapıyorsunuz? Zeytin. Zeytin. Afiyet olsun. Koyunlar dışarıda. Koç gelmeden <laughs> kaçayım ben. Belli olmuyor onun sağı solu. Evet arkadaşlar, bakın burada ee, cam kapımız takıldı artık. Altında üstünde e, buraları falan kapanacak tahtayla. Şöyle aşağısı. Şöyle açayım. Güzel oldu. Şöyle. Mutfak e, tezgahını buraya yapacağım dedim ama şu karşıya yapmaya karar verdim. Camın önü kapansın istemiyorum. Buraya küçük bir masa sandalye. Şöyle. Güzel oldu. Şimdi hava soğuk. Çabucak hayvanlara bakalım. Sonra gideceğiz. Aa, pisimiz gelmiş oraya. Kedi burada kalıyor galiba. Bakalım yumurta teftişi. Ne haber tosunum? <laughs> Allah maşallah sana ya. <laughs> Evet, bakın burada artık yumurta almaya başladık. Aa, bu diğer tarafa geçirdiğimiz vardı iki tavuk. Sanırım onlardan yapıyor. Çünkü orada doğurmaya başlamıştı. Buraya geçirince burada almaya başladık. Burada var. Çilliye bakalım. Bunların arasına pişirdik. Oo, maşallah. <laughs> Dur, gözükmüyor. Eee, ütüyor musun sen? Bu arayı şey yapmıştık. Üstten çıkıp o tarafa yumurtluyorlar. Bakın kovada yumurta var. Çilli çıkma. Çıkmak istiyor hemen. Ama çok vaktimiz yok. Hava soğuk. Hemen bakıp gideceğiz hayvanlara. Burada var mı? Burada yok. Olsun. Öbür tarafta gayet çok. Kızım, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Şşt, gölge.
<laughs> Evet.
Aç lütfen, onlar çıksınlar. Büyük tavuklar bir gezinsinler.
Açayım mı? Koyması zor oluyor içeri diye şey yapmadım.
Aç ya, gezin.
Hava soğuk diye.
Horozun endamını görün biraz.
Hadi gelin bakalım. Çilli çıkmak istiyordu aslında da. Hadi gelin çıkın. Alayım yumurtanızı. Gel. Bıldırcınlara bakalım. Merhaba. Ne haber? Sizde var mı yumurta? Bakalım. Merhaba. Ay, yerim sizi. Aa. Aa Kerem. Bir tane yumurta yapmışlar. Bakın şurada. Emir yumurta var bir tane. Ama ben alamam onu şimdi. Kaçırırım. Baban alsın. Bakın şuraya yumurta yapmışlar bir tane. Ay, tamam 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 kapatıyorum. Ay çok mutlu oldum. Tamam kapatıyorum kapatıyorum. Ay çok güzel. Yumurtaları toplayayım.
Hayır.
Yok bıldırcınlar orada var. Alamadım. Ver onu.
Heh.
Şeyde var, çillerinkiler var.
Çillinkinin Kerem alacak herhalde, oraya geçemeyeceğim ben şimdi.
Kerem nasıl geçecek?
Ben sallarım onu yukarıdan, oradan alır.
<laughs> Kerem! Gel yumurta toplayacağız. Kerem! Gel.
Gel yumurta alacağız babacığım, gel.
Çabuk gel. Hadi gel.
Gel bıldırcına kaldı buraya bunları şey yaparken, oynarken. Gel.
Evet onu şey yapamadım ben. Ya çok güzel böyle artık emeğin karşılığını almak.
Kerem gel babacığım, burada burada Kerem. Atma gel.
<laughs>
Kerem gel babacığım. Gel burada yumurta alacağız, gel.
Al Emir. Bıldırcınların da var bir tane.
Yumurta topla.
Onu da aç baba.
Atma atma olmaz.
Hop.
Evet, şu an Kerem'e <laughs> diğer tarafa koydu.
Heh, ver bakalım hadi orada. Evet. Hadi diğer yumurtaları.
<laughs> Biz geçemediğimiz için.
Oğlum hepsini bir vermesene. Düşürme ya. Ver. Ver. Aa, aferin oğluma. Anam ben düşürüyordum işte. Tamam. Gel. Kaldır ellerini. Öbürünü de. Hadi öbür elini de ver. Kaldır ya. Yavaş yavaş koy koy işte.
Çilli, bunları sen mi yaptın?
Aferin.
Ana ne oldu?
Aha. Aferin oğluma.
Üst üste atlıyorlar.
Aferin oğluma.
Artık pazardan yumurta almıyoruz. <laughs> Yumurtalarımız birikiyor artık.
Öbür onu koy yerine.
<laughs>
Hey, çok şirinsin. Oha.
Wow, hemen kaçtı koy.
Evet,
Kaçtı.
Çok şirinler.
yumurtalarımız.
Evet şirin.
Diğer çilli ne yaptı?
Aa, onlar o da orada işte.
Diğer çilli. Sen
Senin üstüne koy da hepsini bir yerde alın sonra.
Bakın bunlar mutlanıyorlar.
Horoza bak. Acaba Kerem'i yanına koysak?
<laughs>
Eşek Şuna bak.
Orası çirkin.
Bu ne?
Çok güzel. <laughs> Büyüklüğe bak.
Maşallah değil.
<laughs> Diyorum zaten.
Çocuğum.
Kerem kadar var.
Çocuğum.
<laughs> Bakın arkadaşlar. <laughs> Bu yaramazı uçurduk, kaçtı. Ama çok şükür yakaladık. Ya kaçması sorun değil. Kedi vardı burada.
Yakaladım.
O yakalayacaktı neredeyse. Yemesin yani, varsın uçsun doğaya da. Kedi yemesin. Şuna bakın. Bu bahaneyle ilk defa elimize alıyoruz.
Tipsiz. Benim de alasım var azıcık. Kaçar.
Pırr diye uçtu. Neyse koyalım.
Dur bir. Bir kez seveyim mi acaba?
Sev.
Oh, bismillah.
Evet. E, yumurtayı alacağız mı kalsın mı?
Ha, yumurtayı da alacağım ama.
Nasıl alacaksın kaçırsan?
Alacağım ama. Koyayım.
Ben deneyeyim mi içeri sana?
Ha, içeri İçeri girmeyeceğiz.
Oo, hemen kaçacaklar. Şöyle çekecek bir şey. Evet, telle.
Yumurta yakalayacak.
Bakalım.
Evet, iyi fikir. <laughs>
Annem geliyor, geliyor.
Ay küçücük.
Benim minnacık.
E bunlar da herhalde artık doğurmaya başladı diyelim. <laughs>
Varsa var ya.
Doğururlar. Kutunun içinde var mı acaba?
Vallahi onu bilmiyorum.
Neyse hadi onu yarın bakarız.
Annem, annem.
Bakın. <laughs>
Şuna bir karşılaştırma yapacağım. Bundan on kat daha küçük.
E tabii ki.
Bundan yüz kat.
Hayvanlar küçük.
Bu aparatı burada.
Kerem, ne haber? Nasıl tavuk annem o?
<laughs>
Kerem şaşırdı şu an. <laughs> Ne kadar büyük. <laughs>
Oh be.
Kerem bak, yumurta küçücük.
Hadi bakalım. Anne.
Bak.
Taş kadar bir şey. Bu ne?
Küçücük yumurta.
Sağlam tut da kırılmasın.
<laughs> Kerem yiyecek onu, mam mam mam.
Evet. Evet. Küçük.
Sevindi şu an.
Dişler yapmış.
<laughs> Evet, birazcık kuzulara ot biçeceğiz. Bu taraf kapalı ama büyüyorlar baya. Bakın havaya. Hava yine soğudu. Ama inanmayacaksınız, burada bademler çiçek açtı bizim. Artık e, Şubat ayında açmaya başlıyorlar her sene. Tam bahar geldi gibi oluyor, tekrardan hava soğuyor. Bakın bunların da gözleri hep canlanmış. Çiçek açacak. Bunları kara kuzulara, değil mi?
Evet. Ne öyle.
Kara kuzulara vereceğiz.
Eskiden böyle biçiliyordu oraklar bak.
<laughs> Bunlar dışarıda koç. Bakıyor orada. Ne haber? Şu erkekle de toslaşmışlar. Boynuzu kanamış. Bunların yemini verdik. Afiyet olsun. Ah ne güzel.
Ya çillileri soruyordu nasıl geçiyorlar diye bak. Neredeler?
Aa bak.
Firar ediyorlar öbür tarafa.
Bunlar yukarıda atlayıp
<laughs> İki horoz var.
diğer tarafa yumurtluyorlar. <laughs> Arayı kapattık çünkü horozlar kavga ediyordu.
Evet.
Ee, diğer horoz nerede?
Yukarıda yok mu?
Ha oradaymış, göremedim. Biraz bunlara da ot veriyoruz.
Hmm. Bahardan bunlar nasip nasip.
Var mı?
İki tane bıldırcın var içinde, gözükmüyor.
Ha.
Yok galiba. Onlar o köşeye yok yumurtluyorlar.
Bir tane. Evet.
Oraya. Kapatıyorum bunları bak.
Kapatalım, hava soğuk. Üşümesinler. Çocuklar nerede? İçeride. Evet, gideceğiz değil mi? Bitti.
Hayır, yonca vereceğim zaten.
Yonca mı vereceksin? Şimdi kuzulara biraz daha dal götüreceğim. Bakın bu arada Ali bu arka kısmı dalları topladı. Buraya hayvanlara fiye ektik. Şu aşağıdan buraya kadar çapa çekti. Üzerine de yağmur yağdı. Çok iyi oldu. Biraz ben dal götüreyim. Eve gidiyoruz arkadaşlar artık. Evet Emir.
Videoyu beğenip like atıp abone olmayı unutmayınız. Bir daha bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın dedi Emir.
Bay bay. Sağlıcakla kalın.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.